Küçük Prens, bir çocuk kitabından fazlası. Antoine de Saint-Exupéry'nin kaleminden çıkan Küçük Prens, yüzeyde bir çocuğun başka gezegenlerden dünyaya yaptığı yolculuğu anlatıyor gibi görünse de aslında çocukların içsel saflığını, yetişkinlerin karmaşık ve çoğu zaman yüzeyde kalan dünyasına bir eleştiri sunar. Bu nedenle Küçük Prens yalnızca bir çocuk kitabı değil, her yaşta insanın kendini bulabileceği bir aynadır. Neden bu kadar seviyoruz? Çünkü biz büyüdükçe unuttuk. Merakı, oyun oynamayı, yıldızlara bakarken hayal kurmayı ama Küçük Prens bize unutulmuş olanı hatırlatıyor. Her yetişkinin bir zamanlar çocuk olduğunu ama çoğunun bunu hatırlamadığını söylüyor. Bu kitap her okunuşta farklı bir yerimize dokunuyor. Çocukken renkli bir masal gibi geliyor, gençken anlam arayışımıza ışık tutuyor. Yetişkinlikte ise içimizde kaybolmuş çocuğun sesini yeniden duymamıza yardımcı oluyor. Çünkü Küçük Prens yaş aldıkça değil, derinleştikçe anlaşılıyor. Psikolojik olarak Küçük Prens'in önemi. Küçük Prens, insanın temel psikolojik ihtiyaçlarını ve kırılganlıklarını sade ama çarpıcı metaforlarla anlatır. Bağ kurma ihtiyacı. Tilkiyle olan dostluğu, bağ kurmanın zaman aldığını ve emek istediğini anlatır. Senin için diğerlerinden farklı olacağım. Çünkü sen beni evcilleştirdin derken aslında sevginin özünü tanımlar. Kaybetme ve anlam arayışı. Küçük Prens'in gülüne olan bağlılığı, sevginin ne kadar savunmasız ve derin olduğunu. Yolculuğu ise kişinin kendi iç dünyasına yaptığı keşfi sembolize eder. Yalnızlık ve yabancılaşma. Farklı gezegenlerdeki karakterler, büyüdükçe içinden çıkamadığımız toplumsal rollerin ve yalnızlıklarımızın temsili gibidir. İçsel çocukla temas, Jung'un içsel çocuk kavramı gibi. Küçük Prens de bize içimizde hala hayal kurabilen, saf ve meraklı bir yanımız olduğunu hatırlatır. Bu yönümüzü unutmak çoğu zaman duygusal kopukluk ve tükenmişlik hissine neden olur. Küçük Prens bize neler öğretti? Bakmakla görmek aynı şey değildir. İnsan ancak yüreğiyle baktığında gerçekleri görebilir. Asıl olan gözle görülmez. Bu cümle çağımızın yüzeyde kalan ilişkilerine, görünene takılıp içeriği ihmal eden algımıza karşı güçlü bir farkındalık çağrısıdır. Sahip olduklarımızın değerini anlamak için onları gerçekten tanımamız gerekir. Küçük Prens'in gülüne olan bağlılığı, sevginin sorumlulukla ve emekle nasıl iç içe geçtiğini anlatır. Her birey biriciktir. Her gezegen farklı bir psikolojik temsildir ve biz kendimizi o gezegenlerin birinde buluruz.
Kitap, başkalaşmadan kendiliğimizi kabul etmeyi öğretir. Kaybolmuş olanı yeniden hatırlamak mümkündür. Her yetişkinin içinde hala yaşayan ama sesi kısılmış bir çocuk vardır. Bu kitap, o çocuğun sesini yeniden duyabilmemiz için bir anahtar sunar. KüçükPrens bir çocuk kitabı gibi görünse de aslında bir yetişkinin kendini hatırlama yolculuğudur. Bir içsel pusuladır. Bir kaybolmuşluk içinde yıldızlara bakarak yön bulmaya çalışanlara fısıldayan bir dosttur. Belki de bu yüzden milyonlarca insan defalarca okuyup her seferinde başka bir yerinde ağlamıştır. Çünkü hepimizin içinde bir yerlerde hala bir küçük prens yaşamaktadır. Ve o prens yıldızlara baktığımızda bize şöyle der: "Gözler kördür. İnsan ancak yüreğiyle baktığında gerçeği görebilir."